Herkese merhabalar. Efeler Mahallesi'nde bölgede dikkat çeken, kaliteli, konforlu ve lüks bir villa tanıtacağım. Villamızın fiyatı düştü. Onun için buradayız. Fiyatımız yirmi dokuz milyon T L. Burayı daha önce döviz bazlı fiyatlandırdık fakat şu an döviz bazlı herhalde otuz üç otuz dört milyonu geçti. Dolayısıyla fiyatımız Türk lirasıyla yirmi dokuz milyon T L'den pazarlıklı. beş yüz metrekare arsa üzerinde dört artı bir otoparklı, havuzlu ve aynı zamanda açık ve kapalı havuzu var. İki tane opsiyonumuz var. Hemen alt katta sinema odamız, sinema bölümümüz var. Onları göreceksiniz. Dış cephemiz gayet güzel. Taş böyle o Alaçatı mimarisi e, tarzında yapılmış. Arsası beş yüz metrekare deniz görüyor. Bu bölgedeki en dikkat çekici evlerden bir tanesi. Böyle görkemli, yüksek bir alanınız var. Böyle oturduğunuzda hani burada güneşlendiğinizde kimsenin sizi görmeyeceği şekilde deniz görünüyor karşıdan. Drone çekimlerini izleyeceksiniz. Drone görüntülerini izleyeceksiniz. Havuzumuz bu şekilde. Aynı zamanda havuza böyle hafif bir infinity görüntüsü verilmiş. Havuz motorlarımız vesaire burada. Aynı zamanda depolama alanı olarak kullanılabilir burası. Evet, kamera geliyor. Burada bir palmiye ağacımız. Burada kamelya alanımız. Arsası böyle taraçalı olarak, kademeli olarak kullanılmış. Yani o alanı böyle bir üstte otopark, bir onun bir altı yeşil alan, onun bir altı kamelya alanı. Burada da böyle geniş bir barbekü alanımız var. Yeni nesil, gayet güzel, gayet hoş. Evet, drone çekimlerini zaten göreceksiniz, izleyeceksiniz. Burada böyle yeşil alanımız devam ediyor. Evet, kamera gelsin yavaş yavaş. Fiyatı yirmi dokuz milyon T L, emsalsiz, benzersiz bir ev. Fiyatımızda pazarlık payı var ve mantıklı takas desteğine açık. Evet, burada bir açık otopark alanımız var. Şuradan da bir dış cepheyi göster sana zahmet. Evimizde alarm ve güvenlik kameraları da takılı. Orada araç girişimiz, burada yaya girişimiz bulunuyor. Burada iki tane görkemli kolon. Bu zincirler oluk niyeti görüyor arkadaşlar. Japon mimarisinde olan bir şey. Borular zamanla içine pislik, ot mot birikince tıkanıyor diye bu bunu kullanıyor Japonlar. Hani su oradan yolunu buluyor. Hani su akar yolunu bulur derler ya. Aynı o hesap. Burada da yine gördüğünüz üzere yeşil alanımız. Bu cepheden ne göster sana zahmet. Son derece keyifli, son derece kaliteli bir ev. Fiyatı yirmi dokuz milyon T L'ye düştü arkadaşlar. Bunu özellikle üstüne bastıra bastıra söylemek istiyorum. Evet, şimdi gelelim içeri geçelim. Bir ayakkabılarımızı çıkaralım. Çıkaralım bir ayakkabılarımızı. Evet, şöyle bir kamera gel istersen. Işıklar kapalıydı, biz onları yavaş yavaş açarız. Evet. Kamera gelsin böyle. Işıklar kapalıydı, onları açmak için uğraştım. Evet, burada da çok farklı bir mimari. Hoş bir salon ve oturma alanı. Karşıda böyle Daha çok objelerin bulunduğu üniteler. Burada yemek masası, yemek ünitesi. İki farklı yemek ünitesi var. Evimizde fankoil'in ısıtma ve soğutma sistemi var. Üniteleri bile takılı. Odadan, salondan, oturduğunuz yerden denizi görebiliyorsunuz. Denize ortalama mesafeniz iki iki buçuk kilometre. E, resmi kurumlara, Didim Şehir Merkezi Marina'ya yakınsınız. Aracınızla marinaya buradan altı yedi dakikada varabiliyorsunuz. Mutfak tezgahımız böyle ahşap tonlarda. Gördüğünüz üzere gayet güzel. Beyaz eşya grubu Samsung marka. Evet, geldiğimizde şöyle bir alt katta yatak odamız var. Oraya bir bakalım. İstersen şöyle gir. Kapıların renkleri falan da gayet güzel. Gayet hoş. İki kişilik yatak atılmış. Ve bahçeye açılan bir kapımız var. Doğramalarımız Lina Rosa. Evet, alt katta kapalı havuzumuz var. Oraya en son ineceğiz. Burada bir e, banyo lavabomuz var. Onu size gösteriyor şu an kamera. Yani otel konforunda bir ev arkadaşlar. Otel konforunda bir villa. Gerçekten hani villa diyebileceğiniz nitelikte. Evet, burası da evin giriş alanı. Böyle vestiyer mestiyer hepsi burada. Gördüğünüz üzere ahşap tonlarda. Gelelim şimdi üst kata çıkalım. Merdivenimiz gayet geniş. Gayet hoş. Gayet kullanışlı. Evet, buradaki merdiven kovası da ayrı bir güzel duruyor. Şimdi hemen burada bir banyo lavabomuz var. Oraya geçelim istersen. Evet, şu merdiven kovasına bir daha bakalım. Işığı yakamadık ya, ışıkları gösteremedik de. Burada geniş bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi, termosifonu, her şey hazır içerisinde. Evet. Oradan buraya geç istersen. Burada bir başka yatak odası. Çift kişilik yatağı, berjeri, işte üç kapaklı dolabı, komodinleri, her şey hazır. Burada bir genç yatak odası. Evet, burası bu şekilde. Ve son olarak burada bir yatak odamız, önünde bir terasımız var, bir balkonumuz var. Banyosunu göster istersen. Buradan bir de aşağı ineceğiz arkadaşlar. Aşağıda çünkü kapalı havuzumuz, sinema ünitemiz var. Evet, burada da böyle müzik sistemli, ses sistemli bir yatak odası takımı var. Bir yatak, bir yatağımız var. Evet, bu terasta gösterelim. Buradan çıplak gözle deniz görünüyor fakat biraz uzak, yani kameradan çıkmaz. Biz burayı zoomladıkça da siz kızıyorsunuz bu nasıl deniz manzarası diye. Evet, burayı gördük, gezdik. Şimdi, şimdi gelelim alt kata inelim. Alt katımızda evi farklı kılan, diğer evlerden ayıran birkaç tane opsiyonumuz var. Onlardan bahsettik size. Şöyle burayı bir daha göster, o ışık kapalıydı.
Böyle top şeklinde, küre şeklinde bir avize. Evet, şimdi gel alt kata inelim. Alt katta böyle eğlence ünitesi. İşte rahat bir oturma alanı, iki farklı bahçe grubu, kapalı havuzu, işte sinema odası bölümü. Şöyle kısaca göster sana zahmet. Havalandırmaları falan her şey bulunuyor. Evet, havuz alanı. Burayı göster istersen ilk başta. İki farklı şey atmış buraya. Bunların biri fazla mı? Bana mı öyle geldi? Ha, erkekler ayrı, kadınlar ayrı otursun diye mi yapılmış acaba? Evet. Burada bu şekilde arkadaşlar. Şimdi evin tamamını gezdik. Efeler Mahallesi'nde beş yüz metrekare arsa içerisinde dört artı bir tam müstakil full eşyalı lüks bir villa tanıttık. Villamızın fiyatı yirmi dokuz milyon T L'ye düştü. yedi yüz bin avrodan. Yani yedi yüz bin avronun bugünkü karşılığını alın. Türk parasını çevirin, onu indirin. Öyle söyleyeyim size. Daha açıklayıcı olur. Daha fazla bilgi almak ve burayı yerinde görmek, satın almak için bizi aramayı unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı, evle ilgili beğendiğiniz veya beğenmediğiniz hususları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.